Gurbette yaşıyorsanız ya da gurbette yaşıyor olsaydınız bavulunuzda memleketten en çok ne getirirdiniz? Benim için bu sorunun cevabı kitaplar. Bu sene de e, tatilden döndükten hemen sonra valizimi açıp kitaplarımı boşalttığımda yerlerine yerleştirmeden önce ilk önce bu videoyu çekmek istedim. Bu sene hangi kitapları aldım, neden bu kitapları aldım, listeme nasıl girdiler? Kısa kısa size onlardan bahsetmek istiyorum. Hadi başlayalım. İlk kitap Livaneli'nin Huzursuzluk kitabı. E, bu epey eski bir kitap aslında. Çıktığı günü gayet net bir şekilde hatırlıyorum ama e, böyle birkaç arkadaşımdan biraz konusunun ağır olduğunu duymuştum. O zamanlar için elim gitmemişti. Bu sefer almak istedim. Kendimi sanki bunu okumaya hazır hissettim. E, aldığım gibi de bu arada <laughs> okumaya başladım aslında Türkiye'deyken kitabı. Bir yarısına kadar gelmiştim. Şimdi de sonlarına epeyce yaklaştım. Daha sonra okuduğum kitaplar arasında yine yorumlarımı söylerim ama evet, gerçekten oldukça ağır bir konusu var. E, Livaneli'nin kitaplarını her zaman beğeniyorum aslında. Kelimeleri güzel kullanıyor, hikayeleri güzel bir şekilde kurguluyor. E, ama nedense böyle Livaneli her zaman e, ilk kitabı çıktığı gibi hemen gidip aldığım yazarlardan olmuyor. Genelde böyle toplu e, kitap alışverişi yaparken hani gördüğümde evet bir tane hadi atayım dediğim ama her seferinde de e, okuduğumda beni mutlu eden yazarlardan. Bu kitapta yine aynı hissi verecek gibi duruyor. Diğer kitap Divanımdaki Erkekler kitabı. E, bu kitabı Başak Kaplan'ın bir videosunda görmüştüm. Ee, yeni bir video muydu? Çok eski bir video değil sanırım. Birkaç aylık, birkaç ay önce çektiği bir videoydu. Oradan görüp listeme e, almıştım. Benim genelde böyle telefonumda notlar kısmında bir kitaplar bir de e, filmler şeklinde iki tane dosyam olur. Böyle birilerinden duydukça, bir arkadaşım söyledikçe, bir videoda ya da bir alıntıda bir yerlerde denk geldikçe böyle hoşuma giden şeyler olursa hemen oraya o kitapları yazıyorum. Genelde de parantez içine de işte kimden duyduysam o kitabı ya da hangi arkadaşım tavsiye ettiyse hemen şöyle yanına küçücük bir yazıyorum ki daha sonradan kitabı alırken alsam mı almasam mı, acaba bu kitabı nerede duymuştum, ne kadar etkilenmiştim diye düşünme şansım olabiliyor. E, bu kitabı da hatırlıyorum, videosunda böyle bir deneyden bahsediyordu ve oldukça etkilemişti o deney beni. Ve böyle şey, psikoterapi hikayeleri anlatan bir kitap ve ben terapi hikayeleri, terapileri okumayı çok seven bir insanım. Zaten her zaman böyle e, psikoloji okumayı, kişisel gelişim kitapları okumayı severim ama terapileri okumak, hani direkt böyle bir psikoterapist tarafından hani yazılmış, e, tabii ki hani kişilerin isimleri değiştirilerek verilen ama orada gerçek olduğunu bildiğim hikayeleri okumak bana her zaman çok keyif verdi. Bu kitaba da yine <laughs> dayanamayıp Türkiye'deyken başladım. Şu anda neredeyse bitirmek üzereyim. Üzerine bence konuşulacak bir kitap. Belki bitirdiklerim arasında bununla da ilgili uzun uzun konuşuruz. Sevdim. Bittiğinde de aynı düşünceyi taşıyacağımı düşünüyorum.
Bir diğer kitap Sarı Yüz kitabı. Bu sanıyorum ki böyle bütün aldığım kitaplar arasında herhangi birinden tavsiye almadığım ya da bir arkadaşımın işte bana oku demediği ya da herhangi bir yerde karşıma çıkmayan tek kitap diyebilirim. Neden aldın derseniz de ama bütün kitapçılarda <laughs> karşıma çıktı. Cevabı sanırım bu. Gittiğim her kitapçıda istisnasız bir şekilde baş böyle şeyde vitrinde duruyordu. Böyle onlarca zaten sarı sarı rengiyle böyle üzerindeki e, tasarım da güzel bence. E, etkileyici bir e, kapak tasarımı var. Oralarda dikkatimi çekti böyle hani, hani ne kadar çok böyle aynı kitap var, hani neden böyle her yerde bu kitap gibi ilk önce bir öyle bir dikkatimi çekti. Ee, daha sonra da böyle arkasını okuduğumda kitabın işte Kuang'ın sansasyon yaratan romanı. Pandemi sonrası dünyanın halini çarpıcı biçimde gözler önüne seriyor. Sarı Yüz ilk sayfadan son sayfaya temposunu hiç düşürmeden çeşitlilik, ırkçılık ve kültürel sömürü gibi mesele, önemli meseleleri işlerken sosyal medyanın ürkütücü yüzünde etkileyici bir şekilde ortaya koyuyor. Bu da böyle birazcık dikkatimi çekti. Değişik bir e, konusu var bence. Hoşuma gitti. O yüzden bunu bu şekilde aldım. Henüz okumadım. Bir arkadaşımla birlikte okumaya karar verdik. E, bakalım, merak ediyorum. Bir diğer kitap e, Atomik Alışkanlıklar kitabı. Bu kitabı artık bilmiyorum ama <laughs> yani belki binlerce kez duymuşsunuzdur. Hatta eskidiğini, modasının geçtiğini falan düşünüyorum. E, neden aldın derseniz de aslında şöyle, ben bu kitabı okumadım. E, fakat okumuş kadar oldum. O kadar çok bu kitapla ilgili video yapıldı, yazı yazıldı ki ve bir yandan da e, kendimi e, bu kitabı okumuş sayma sebeplerimden biri de alışkanlık edinmede, alışkanlığı sürdürmede her zaman içten bir yeteneğim olduğunu düşünüyorum. Bu konuda iyiyim. Kendimin hakkını vereyim. O yüzden hani hiçbir zaman böyle bu kitabı aa hemen alayım okuyayım hani bana böyle şey olacak gibi bir hevesim olmadı. Ama her zaman da elimin altında bulunsun istediğim bir kitaptı. Bir türlü böyle denk gelmemişti, alamamıştım. Ee, şu an alma sebebim de e, iki tane kitap almıştım. Üçüncüsü bedavaya gelecekti ve o kategoride bu kitabı seçtim. Çok da mantıklı oldu. Elimin altında bulunmuş olacak. Tabii ki okuyacağım. E, hatta bence bundan e, epeyce bir içerik çıkarabilirim diye düşünüyorum. Sizin de e, yorumlardaki fikirlerinize göre belki güzel içerikler üretebiliriz bundan. Bir diğer kitap. Şimdi bu iki kitabı aslında şöyle şundan başlayarak e, başlayalım. Frederic Lenoir'in e, Dünyanın Ruhu kitabı. E, bu kitabı arkadaşım bana e, tavsiye etmişti. Hatta bir e, arkadaş grubumuzda atmıştı birkaç sayfasını. Oradaki sayfaları okuduğum anda listeme girdi. Hemen e, kitabın ismini yazdım, yanına da arkadaşımın ismini yazdım ve o şekilde e, bu kitap listeme girdi. Daha sonra yazarın e, böyle yazarı araştırırken, böyle kitaplarını araştırırken şu kitabı da gördüm. Bu da Neşenin Gücü kitabı. Yine aynı yazardan.
E, bu kitabı da yine bir arkadaşımla birlikte okumaya karar verdik. O yüzden yazarın iki tane kitabını almış oldum. Bu Neşenin Gücü'nü şimdilik e, buraya bırakıyorum. Onu, e, onunla ilgili ekstra söyleyeceğim bir şey yok ama bu kitapta size arkadaşımın bana e, gönderdiği ve beni de etkileyen kısmı sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu kitabı almıştım. Zihnin tapınağını keşfedememiş insansa ne bedbahtır. Hayatta kalmaktan daha başka bir kaygısı olmayan kişi ne bedbahtır. İnsana özgü biçimde nasıl yaşayabileceğini kendi kendine hiç sormayan insan ne bedbahtır. Nasıl iyi bir yaşam süreceğini, gerçekte neyin önemli olup neyin olmadığını, nasıl gerçekten kendi olabileceğini ve başkalarına yararı dokunabileceğini, yaşamında ölüm anı geldiği zaman huzur içinde giderek geriye ferah bir yürekle bakabilecek kadar başarılı olmanın yolunu, kendi içinde iki büyük hazine taşımakta olduğunu bilmeyen insan ne bedbahtır. Bence e, oldukça etkileyici satırlar, böyle felsefik de bir kitap içerisinde bir sürü hayatı, hayatın amacını sorgulayan sorular var. Benim okumaktan yine çok hoşlandığım tarzlar, bunu da seveceğimi düşünüyorum. Bir diğer kitaba geçelim. Engin Geçtan'ın Hayat isimli kitabı. Bu kitabı alma sebebim de yazarın daha önce İnsan Olmak kitabını okumuştum, sevmiştim tarzını. O yüzden birincisi aslında bu kitap böyle ilgimi çekti. İkincisi de kitapçıdayken daha önceden bu listeme girmiş bir kitap almamıştım ama daha önce bir kitapçıya gittiğimde okumuştum arkasını ve oradan etkilenip listeme almıştım aslına bakarsanız. Şöyle yazıyor. Büyük kent insanının sık kullandığı uyuşturuculardan biri de hız. Aynı şey telaşsız da aynı sürede yapılabilir. Üstelik yapılacak şeye ayrılan zaman ve enerjinin bir bölümü seferlik sırasında tüketilmeden. Ama hız, insanın içindeki boşlukla yüzleşmemesi için çağdaş normların da pekiştirdiği ve uyuşturucu niteliği kazandığında yavaşlatılması zor bir araç. Evet, yani böyle e, bütün derdimizin demeyeyim ama <laughs> derdimizin büyük çoğunluğunun hayatta böyle sürekli koşturmak, bir türlü yavaşlayamamak, o anı hissedememek, anda kalamamak olduğunu düşünürsek gerçekten etkileyici bir e, bence arka kapak yazısı. Oradan etkilenip almıştım listeme. Seveceğimi düşünüyorum. Yine bir e, psikoterapist diye hatırlıyorum kendisi. Seviyorum bu tarz kitapları okumayı, dediğim gibi psikiyatristmiş. E, o yüzden bakalım, bu da benimle geldi. Okuyunca yine yorumlarımı paylaşırım. Evet, bir diğer kitap Rahatsızlık Çeşitleri. Şimdi bu kitap e, listemdeyken <laughs> yanında hiç kimsenin ismi yazmıyordu. Nereden buldum, nereden karşıma çıktı gerçekten hatırlamıyorum. E, bir öykü kitabıymış. E, bakalım, yani böyle ismi etkileyici. Rahatsızlık çeşitleri derken neyi kastediyor, ne demek istiyor? Yine felsefik bir kitap anladığım üzere. Çünkü felsefe, şiir, mizah, listeler, sosyoloji, dil bilim diye böyle arkasında bir yazır var. Ve Booker ödülüne layık görülmüş yazarı. Etkileyici bir ismi var bence. O yüzden bu da benimle geldi. Evet, bir diğer kitap. <laughs> Şimdi bu kitapla ilgili e, böyle anlatacağım esprili bir şey olacak. Gıda mühendisi, Instagram'da da e, eminim birçoğunuz böyle takip ediyordur eğer bu tarz böyle sağlıklı e, beslenmeye merakınız varsa. Çok severek takip ettiğim bir kişi kendisi Tuğba Parıltı, bir gıda mühendisi. Ee, böyle kendi sayfasında da işte yemekler nasıl pişirilir, nasıl saklanmalı, işte gıdaların güvenliği ile ilgili çok e, işe yarayan bilgiler veriyor gerçekten. Uzun zamandır takip ediyorum. Bu kitabı da çıkardığında hemen böyle listeye almıştım ama bir türlü alamadım. Aslında yani epey bir oldu kitap çıkalı. <laughs> Belki de biraz kaçmış olabilirim. Çünkü e, kendisiyle tanıştığım zamandan beri böyle öğrendiğim bilgiler tabii ki hani hayatımda böyle sağlıklı beslenme konusunda bana yardımcı oldu ama İtiraf etmeliyim ki hayatımda bir tık zorlaştı. <laughs> Bazen hani şey olur ya, böyle bir bilgiyi öğrenirsiniz, yani hani ya öğrenmeseydim daha mı iyiydi acaba diye. Benim için kendisi bu anlamda pilavla ilgili eşleştireceğim. Çünkü pilavla ilgili öğrendiğim şey, daha doğrusu pirinçle ilgili öğrendiğim şey beni çok şaşırtmıştı. İşte yanlış söylemeyeyim ama yine videolarından detaylı bir şekilde bakarsınız. Pilav pişirildikten sonra altmış derecenin sanıyorum altında, altı bir sıcaklığa indiğinde bir saatten fazla dışarıda kalmaması gerekiyormuş. <laughs> Bunu duyduğumda böyle şok olmuştum. Çünkü biz böyle zeytinyağlı biber dolmasını sabahtan yapıp işte akşama kadar soğutup soğuk bir şekilde işte dışarıda, hani dolap soğutmasından bahsetmiyorum. Akşam işte onu yiyen, yiyerek büyüdüm ben. Ya da herhangi bir şekilde bir, bir yemeğin yanına pilav yaparken de aynı şekilde hani hiçbir zaman öyle bir dikkatim olmadı. Aksine demlensin diye böyle bir iki saat önceden yapıp e, hani tükettiğimiz bir gıdaydı. Bunu öğrendikten sonra tabii ki her öğrendiğim ve hayatıma katma ihtimalinin olduğu yeni bilgiden sonra onu bir şekilde hayatıma katıyorum. Evet kattım ama bu beni zorladı. Dışarıda bir yerde de artık böyle işte pirinçli bir ürün yediğimde ay diyorum acaba dışarıda ne kadar sakladılar, gerçekten bu koşullara dikkat ettiler mi? E, o yüzden içinde öğreneceklerimden bir tık korkmuyor değilim. Korkuyorum, itiraf ediyorum ama Ee, bazen de bazı şeylerden kaçamıyorsunuz. Madem ki e, hayatımı bu yöne çevirdim, işte sağlıklı beslenme, bu tarz şeyleri önemsiyorum. O zaman el mahkum öğreneceğiz. Bir diğer kitap, e, son dakika listeme giren bir kitap diyebilirim. Hatta e, son iki üç tanesi, şu üç tane kitabım kaldı. Bu üç kitabın hepsi son dakika böyle gelmeden hemen önce böyle kitapçıya gidip apar topar aldığım kitaplar. Çünkü böyle e, sevdiğim insanlardan e, duymuştum kitapları.
Ve almak istedim, böyle bir etkilendim. Kendiniz Olma Alışkanlığını Kırmak kitabı. Ben bu kitabı işte son dakika Başak Kaplan'ın yine e, bir videosunda gördüm ve anlattığı şeyler beni çok etkiledi. Yine böyle e, psikoloji temelli bir kitap, işte e, neyi nasıl böyle davranışlarımızla ilgili neleri nasıl değiştirebiliriz ve asıl etkilendiğim nokta da aslında böyle bir workshop tadında bir kitap. Yani içerisinde bir sürü egzersizler varmış. Bu egzersizleri böyle hafta hafta yaparak, üzerine koyarak gittiğiniz bir sistem. Bayılırım böyle şeyleri yapmaya. O yüzden direkt etkilendim ve hemen aldım. Ama aldıktan sonra e, kitabı Goodreads'e eklerken, oradaki işte okunacak kitaplarımın içine eklerken gördüm ki aslında kitabın İngilizcesini ben oraya okunacaklar kısmını atmışım daha önceden. E, demek ki başka yerde de ben bu kitabı görmüşüm. Daha sonra Doktor Joe Dispenza ismini gördükten sonra da aslında bu tanıdık geldi. Sanıyorum yine yanlışım yoksa bu da Deniz Boğa'nın bir e, yine workshop yapmıştı. Oradaki yazardı diye hatırlıyorum. Onun eğitimleriyle ilgili bir şey veriyordu. Sanıyorum ki oradan belki de işte yazarın ismini duydum. Sonra kitaplarını araştırıp bu kitabı oradan eklemiş olabilirim. Ama bir şekilde iki taraftan da desteklenmiş oldu. Bu bana böyle kitabı daha da bir e, benim için heyecanlı hale getirdi. Bakalım, çok merak ediyorum. Diğer kitap Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı. Bunu da sevgili İlayda'nın bir YouTube videosunda dinlemiştim. Arkadaş edinme ile ilgili bir video çekiyordu. Ee, orada bu kitabı önermişti. Eski de bir kitapmış sanıyorum ki daha önce hiç duymamıştım. Ee, neden aldım bu yaşta bu kitabı? Hani sanki böyle biraz daha e, gençlere, genç yaştakilere e, yönelik bir kitapmış gibi duruyor. Ama hiç öyle değil. Bence otuzlu yaşlardan, otuz beşli yaşlardan sonra arkadaş seçimleri daha da bir önemli, daha da bir farklı bir hal alıyor aslında, dönüşüyor gibi. Yani eskiden böyle hiç arkadaş olma ihtimali vermeyeceğim insanlar hayatıma giriyor, kabul edebiliyorum onları. Ya da işte kesin arkadaş olurum dediğim, işte bununla uzun süre arkadaşlık yapabilirim dediğim insanlarla hiç anlaşamıyorum ya da hayatıma hiç almıyorum ya da hayatıma girseler bile e, hızlıca böyle yollarımız ayrılıyor. O yüzden bence buralarda bir değişim dönüşüm e, olayı var arkadaş e, edinme ile ilgili. Bakalım bu yaşta okuyarak e, ben ne hissedeceğim? Bu kitap bana arkadaş edinme ile ilgili neler anlatacak? Çok merak ediyorum. Bu da yine merak ettiğim kitaplar arasında. Ve son kitabımız sevgili Serkan Karaismailoğlu'nun Glia Biomortem isimli kitabı.
Ee, ben Serkan Karaismailoğlu'nun kitaplarının hepsini okudum. Sadece e, bundan önceki kitabı e, Kalk Bir Dopamin Demle isimli kitabı hala okunacakların arasında duruyor ama o da hani böyle kısa kısa parçalardan oluştuğu için belki hani çok hızlıca böyle elim gitmedi e, ama onu da okuyacağım. Fakat diğer tüm e, eski kitaplarını çok çok severek okudum. Matter serisini gerçekten çok çok seviyorum. Çok çok severek okumuştum. Hatta böyle e, bence dizisi falan filmi yapılmalı dediğim kitaplardan çok güzel bir içerikti gerçekten. E, bu kitabın da kesinlikle yine öyle olacağını düşünüyorum. Bir şekilde e, nasıl olduysa ben genelde işte sevdiğim böyle yazarların kitapları çıktığı anda böyle hemen haberim olur. Hemen onlar listeye girer ve hemen böyle ilk fırsatta da o kitapları alırım. Her nasıl olduysa bir şekilde bu kitap benim karşıma çıkmadı. Türkiye'deyken e, eşim bir şeyde böyle görüyor. Aa, Serkan Karaismailoğlu yeni kitap çıkarmış dedi. E, nasıl ya dedim, ben nasıl görmem yani takip ediyorum kendisini, hani böyle bütün kitaplarını da okumuşum, nasıl bu benim gözümden kaçmış olabilir? Sonra hemen böyle büyük bir telaş halinde, işte demiştim ya şu son üç kitabı böyle son anda aldım diye. E, yine böyle telaş halinde e, alınan kitaplardan bir tanesi, hatta eşim benim için almıştı. Buradan da teşekkür etmiş olayım tekrar. E, ve kitabın şimdi dediğim gibi ben böyle hiçbir şeyine bakmadan zaten direkt aldım. Çünkü yazar tescilli benim için kitap. Oldukça seviyorum yazılarını. Ama şu an arkasını okuyacağım ve arkasını okuduğumda sizin de ilginizi çekeceğine çok çok eminim. Öldükten iki gün sonra bile vücudundaki binden fazla gen hiçbir şey olmamış gibi aktiftir. Akyuvarların altmış ile seksen altı saat, kas hücrelerin on dört saat, fibroblast hücrelerin ise bir aya yakın mücadeleye devam eder. Yani sen ölmüş olsan bile bedenin hayatta kalmak için savaşmaktan vazgeçmez. Her şey bu kadar canlıyken o zaman ölen şey tam olarak neydi? Yoksa insan ruhu dediğimiz şey otuz trilyon canlıyı etrafında tutabilen bir enerji formu muydu? Gerçekten <laughs> çok etkileyici yani böyle insanın hem böyle bir tüylerini ürperten böyle bir bilgi hem de heyecanlandıran da bir bilgi. Evet, oldukça etkileyici bir <laughs> arka kapak yazısı ama dediğim gibi hani benim için bazı yazarlar böyle sorgulamadan hani kitaplarını alıp en azından şans, şans vereceğim şeyler oluyor. Genelde de beni yanıltmıyorlar. Bu da böyle heyecanlı bir şekilde kitap sepetimde böyle beni beklemiş olacak. Heyecanlı okuma zamanının gelmesini bekleyeceğim. Evet. Benim e, Türkiye'den tatil dönüşü e, gelirken bavulumda böyle taşıdığım kitaplar bunlardı. Uzun zamandır listemde olan böyle arkadaşlarımdan e, ya da böyle izlediğim içeriklerden aldığım, beğendiğim kısımlarla not aldığım kitaplardı.
Bunlar benim getirdiğim kitaplardı. Ee, eğer sizler bu kitapları okuduysanız, e, bunu beğenirsen kesin bunu da beğenirsin dediğiniz kitaplar varsa lütfen yorumlara yazarsanız benim için çok güzel olur. Sizler de böyle belki yorumlardan başka tarz kitaplar öğrenmiş olursunuz. Ya da sizler bu yaz hangi kitapları aldınız, kitaplığınıza koydunuz? Sizin hangi kitaplar böyle ilgi odağınıza girdi? Onları da bizimle paylaşırsanız böyle kitap dağarcığımızı genişletmiş oluruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.